Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Samsun'dayız. Bulunduğumuz yer Samsun Yurt Savunma Sanayi'nin poligonu. Burada Samsun Yurt Savunma Sanayi Yönetim Kurulu Başkanı Zafer Aral Bey ile havacılık sektörümüze dokundukları noktaları, endüstriyel gelişimini konuşacağız. Merhaba Zafer Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yeni atılımlarınız, özellikle de şu uçak savar tarafınız, oyun değiştirici rolünüz, her şey için tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Şimdi havacılık tarafından baktığımızda şu anki insan savaşlarında oyun değiştiren o mühimmat tarafında ciddi rolünüz var. İşte Bora'da da, Atmaca'da da, özellikle de M A M L, M A M J gibi buralarda rolünüz var. Zaten Canik markasıyla ürettiğiniz ürünlerin yüzde yetmiş seksenini ihraç ediyorsunuz. Bu noktaya nasıl geldiniz? Bir tecrübe, bir birikim olarak sizden dinleyebilir miyiz?
Şöyle söyleyelim, on beş yirmi sene önce sektöre girdiğimizde önce hedefimiz tabanca üretmekti. Çünkü Türkiye'nin bir açığı vardı. Bu silahla başladık ama bu arada bu süreç içinde biz Roketsan'la, hatta T A İ ile de çalışmalarımız oldu. Burada biz tabii özellikle de Roketsan'daki çalışmalarda yüksek teknolojik üretimin şeklini, isterlerini çok güzel öğrendik. Yani dersimize de o dönemde çok iyi çalıştık. Ama bu sırada tabii silah üzerine yoğunlaştık. Ee, bahsettiğiniz mühimmatların ön çalışmalarında Roketsan'la beraber çok mesaimiz oldu. Ama tabii dediğimiz gibi esas bizim üretimimiz tabanca. Tabancayla başladık.
Öncesinde anlatın. Yani tabancaya nereden geldiniz?
Tabii biz esas gıda sektöründeydik.
Evet.
Tabancaya geçişimiz e, bizim direkt başladığımız bir olay değil.
Evet.
E, daha önce Samsun'da Doğu Karadeniz Silah Projesi çerçevesinde e, bir girişim olmuş, çalışmalar olmuş, yürüte, yürütülememiş e, ve Çarmıklı ailesine devredilmiş bir işletmeydi. E, sonradan Çarmıklılar e, bu işi bize devrettiler.
Devlet.
Ama bir devir şeklinde olmadı. Biz tamamen ayrı bir şirket kurarak e, onların izinlerini hepsini yeni kendi Samsun Yurt Savunma Şirketi'ne e, aktarıldı ve burada biz Ar-Ge'sinden başlayarak çalışmalara devam ettik. Ve biz de ilk Türkiye'de iğne düşürme sistemli silahı geliştirdik. İlk yapan firmayız. E, Horozsuz diye piyasanın bildiği iğne düşürme sistemli silahların üretimine başladık. İlk yapan firma olduk ve dünyada da bu farklılıkla kendimizi lanse ettik. Ve böylelikle marka oluştuk. Yani dünyada artık bugün Canik ilk onda, ilk beşte hadi şöyle diyelim ama ilk onda kesin ilk onda bulunan bir tabanca markasıdır.
Özellikle mesela Amerika pazarı çok çok önemli ve siz de orada ilk beştesiniz yanılmıyorsam.
Evet, penetrasyonda ilk beşteyiz. Amerika'ya silah ihraç eden firmalar içinde de dünyada üçüncü sıradayız. Ee, Amerika sivil pazar olduğu için, daha ağırlıklı sivil pazar olduğu için çok önemli, dünya için çok önemli bir pazar. Çünkü o sivil pazarda siz yer edinebiliyorsanız dünya sizi kabulleniyor. E, bugün onu başarmış durumdayız.
Avrupa'da Almanya ve Fransa'ya en çok ürün
Evet, Almanya, Almanya ve Fransa üzerinden bütün Avrupa'ya sevkiyatımız var.
Avrupa'ya gönderiyorsun.
İtalya dahil, diğer Avrupa ülkeleri hepsi dahil.
Peki ürettiğiniz hafif silahlı veyahut da tabancaların, hafif silahların yüzde yetmiş beş sekseni dedik ihraç ediyorsunuz.
Evet, biz e, kendi üretimimizin yüzde doksanını ihraç ediyoruz.
Pardon. İhraç ediyorsunuz. Türkiye'nin yüzde yetmiş beşi size ait.
Türk, evet, Türkiye'nin ihracatının yüzde yetmiş beş seksenini de biz ihraç ediyoruz.
Evet. Karşılıyorsunuz.
Canik markası olarak ihraç ediyoruz. on iki makine, ağır makinalı da zaten şu anda kalifiye edilmiş tek ürün bizimki ve şu anda ihraç ediyoruz.
Makineli de yüzde yüz ürün sizde.
Yani yüzde yüzünü biz ihraç ediyoruz.
Şeyi merak ediyorum. Şimdi bu makineli özellikle uçak savar diye tanımladığımız hava, kara, deniz araçlarına konuşlanacak ve gerçekten de Türkiye adına çok önemli oyun değiştirici bir rolü var ama buna ulaşamayan ülkeler için de belki bir farklı şey olacak.
Tabir edilen. Kesinlikle.
Açılım sağlayacak.
Tabii şöyle, yani bizim dost ülkelere eğer Birleşmiş Milletler veya NATO kısıtlaması yok ise rahatlıkla sevk edebildiğimiz silahlar.
Ambargo.
Mesela en basiti Azerbaycan. Bugün Azerbaycan'a e, Amerika siyasi ambargosu var. Yani Birleşmiş Milletler'in veya NATO'nun koyduğu bir ambargo yok. Ama Amerikan ambargo, siyasi ambargosuna karşı diğer ülkeler, Avrupa ülkeleri aynısını takip ediyorlar. Dolayısıyla şu anda dünya Azerbaycan'a silah ihraç etmiyor. Ama biz, bizim öyle bir kısıtlamamız yok. Neden? Birleşmiş Milletler veya NATO kısıtlaması olmadığı için siyasi kısıtlamamız da söz konusu değil. Biz Azerbaycan'a sevk ediyoruz.
Bu uçak savarı geliştirmenizde Türkiye'nin platform araçları üretmeye başlamasının işte hem helikopter, şimdi Hürkuş eğitim uçağı var ki yakın karakol uçağı olarak bunları rahatlıkla kullanabilirler.
Evet. Kullanılacak.
Hürjet iki bin yirmi üçte çıktığı zaman onun da önemli bir parçası olacak.
Kullan.
İşte denizde, karada bu platform araçlarını biz üretmemiş olsaydık böyle bir ürünü geliştirme şansımız olur muydu?
Denizde.
Ya bu silahın aslında her halükarda ihtiyacı var.
Yani üretmemiz gerekiyor zaten. Evet.
Kesinlikle gerekiyor. Yani bu araçsız, şu plat gördüğünüz gibi yerde kullanılan, yani e, üç ayakta kullan, da kullanabileceğiniz bir yapı var.
Yerde,
Bu silaha ihtiyaç var. Ama dünyada savaş konsepti değişti. Artık e, böyle karşı karşıya makinalı tüfeklerle, piyade tüfekleriyle falan çatışmalar kalmadı.
göğüs göğüse.
Dolayısıyla uzaktan zırhlı araçlar, zırhlı birlikler, piyade, yani zırhlı birliklere karşı veya uçaklara karşı veya dronlara karşı sizin artık silah çeşidinizi de ona göre değiştirmeniz lazım. Bugün on iki nokta yedi ağır makinalı tüfek dediğimizin optiksiz etkili menzili bin sekiz yüz iki bin metre. Yani çok rahatlıkla bu mesafede kullanılıyor. Üzerine gerekli optikler donatıldığı zaman beş kilometre, altı kilometreyi rahatlıkla dövebilecek durumdasınız. Ve artık dünyanın bunlara ihtiyacı var.
Peki Türkiye'nin böyle bir kabiliyeti kazanmış olması, yani sizin uçak savarlara kavuşmuş olması, daha sonrasında neyi getirir beraberinde? Yani bundan sonra nereye gider?
Bundan sonrasını şöyle söyleyeyim. Bir kere bütün platformlar, yani kara platformlar, zırhlı araçlar, tanklar, zırhlı birliklerin başka insan, personel taşıyıcılar, bütün bunlar artık bu silahlarla donatılmak zorunda. Bir kere koruyabilmek için. İkincisi deniz taşıtların hepsinde ihtiyaç var. Helikopterlerde ihtiyaç var. Uçaklarda, savaş uçaklarında çok süratli olanlar hariç, yani F on altı veya F otuz beş onlar değil ama diğer savaş uçaklarının hepsinde bu silahlara artık ihtiyaç var.
Evet. Jet.
Bunlar olmazsa olmazlar yani. Artık savaş alanlarının, mücadelenin deniz, hava, karada olmazsa olmaz silahı bunlar.
Peki bunun bir gelişmiş modeli olarak bir şey söylediğimizde milimetreyi mi büyütüyorsunuz?
Savaş tekniği ve teknik ve stratejileri değişti. Buna uygun şimdi burada siz tek tek mermi atıyorsunuz. Top atmıyor. Yani bu bir top ama etkili mermi etkisi yapan bir top bu. Bir de esas top mermisi atan yirmi yirmi beş otuz milimetre toplar var. Mesela helikopterlerdeki burun topları dediğimiz en çok bilinen e, ve bizde de şu anda kullanılan
Evet. Şimdi bizde ikinci üretime geçmiş olan atak, ağır atak dediğimiz veyahut ağır abi.
Atak ikinin kesi, burunda olması gereken otuz milimetre top. Burada ise gene tabii menziller üç aşağı beş yukarı aynı menzildir ama etkisi çok büyük.
Aynı.
Tabii bir otuz veya yirmi, yirmi beş, otuz milimetre topla top mermisinin tahribat gücüyle on iki nokta yedi mermisinin tahribatı arasında çok büyük fark var. Dolayısıyla onlar da bizim ihtiyaçlarımız ve Türkiye'nin şu anda Türkiye'ye verilmeyen, bakın örtülü ambargo var. Şimdi otuz milimetre topu siz ancak Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kendi ihtiyacı için Te- alabilirsiniz ama ben atağın burnuna takacağım, bunu da ihraç edeceğim dediğiniz zaman işte o silaha ulaşamazsınız.
Ve satacağım.
Yani size onu vermezler. Vermiyorlar. Yani vermezler derken ver, yani şu andaki fiili durum bu.
Şimdi biz ülke olarak buna kavuştuk, bu imkanlara. Siz geliştirdiniz, ürettiniz. Detaya baktığımızda özellikle şimdi şey çok söyleniyor ya, yani artık e, temel bilimler çok çok önemli olacak. Matematik, fizik, kimya, biyoloji. Bu da nereye gidiyor? Malzeme bilimine. Malzemeyi nasıl? Şey, burada bizim malzeme anlamında sizin tedarikte dışa bağımlı olan bir şey var mı? Burada kullandığınız malzemelerin kökeni tamamen Türkiye mi? Bir sıkıntı söz konusu mu?
Şu anda şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bizim ürettiğimiz silahlarda malzeme olarak dışa bağımlılık sıfır. Hiç hiçbir yönde malzeme ihtiyaç. Hatta biz size şöyle söyleyeyim, Türkiye'de artık öyle firmalar oluştu, öyle kabiliyetler gelişti ki malzeme olarak, yani ham madde ihtiyacı olarak daha yüksek kalitede ürünler tedarik etmeye başladı Türkiye. Te, yani Türkiye'den tedarik edebilmeye başladık artık. Evet. Türkiye bu konuda bizim ürettiğimiz silahlarda dışa bağımlılık yok. Hiçbir şekilde dışa bağımlılık yok. Mermisine kadar artık biz Türkiye üretiyor bunları. Dolayısıyla malzeme var. Bir de artık imalat sektöründe şunu artık Türkiye iyice gördü. Belki bu gelişmenin neticesinde sizin mükemmel tesisleriniz olabilir. Mükemmel makinalarınız olabilir. Bol sermayeniz de olabilir. Ama ihtiyaç gerektiren malzemeniz yerli ve istediğiniz kalitede değilse, sizin bu kadar yani teçhizatlı, fabrikaydı, makinaydı, sermaye varlığınız bir şey ifade etmiyor. Ama Türkiye şu anda onu o, o zinciri kırmış durumda.
Buna savunma sanayi anlamında baktığımızda iyi bir noktadayız.
Tabii çok iyi nokta.
Ekosistem oluştu diyebilirim.
Oluşuyor. Bizim açımızdan oluştu.
Evet.
Ama eksiklerimiz var mıdır? Muhakkak vardır. Ama onlar da eminim tam, kısa zamanda tamamlanacak.
Samsun'da olmanın size bir avantajı var mı?
Yani var elbette. Yani dezavantaj da var.
Sizin Samsun'a katkınız var da evet.
Dezavantajlar da var, avantajları da var. Avantaj şöyle: yetiştirdiğimiz elemanlarla hep beraber biz bu işi başarıyoruz. Bizim savunma sanayinde tabii personel hareketi o kadar istenmez. Çünkü sizin yetiştirdiğiniz, sizi bilen, sizin onu bildiğiniz personeli sahip olmak çok önemli. Samsun'un bir avantajı bu. Ama tabii büyük, bizim mesela elli iki tane Alt yüklenicimiz var şu anda. Yani biz, çünkü her, her şeyi biz üretmiyoruz. Bizim öyle bir hedefimiz de yok. Ama tabii bu alt yüklenicilerin yoğunlaştığı yerler var. Neresi mesela? Ankara, Bursa, Adapazarı, İstanbul falan, İzmir, Manisa. Buralardan oluyor. Samsun'a, yani uzak oluyoruz daha doğrusu alt yüklenicilerden. Dezavantajı o. Yoksa fazla da dezavantaj sayılmaz yani.
Sayın.
Yani bu ulaşım, bu geliştiği bir ülkede artık o da fazla bir dezavantaj değil.
Lojistiğin çok geliştiği her tarafa. Teşekkür ediyorum Zafer Bey.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
İnşallah yeni keşfettiğiniz, geliştirdiğiniz Ar-Ge çünkü devam ediyor biliyorum.
Ayağınıza sağlık. Devam edin. Evet.
O ürünleri tanıtmak ve konuşmak dileğiyle diyorum.
İnşallah.
Sağ olun.
İnşallah tekrar bekleriz. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.